Merhaba dostlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda küçük bir ekleme yapacağız. Aksesuar eklemesi. Bagajımıza şu şekilde ledlerle bagajımızı açtığımız zaman iç kısmına ve tampona yakın kısmına aydınlatma sağlayacak led bağlayacağız. Şöyle iki tane led gerekiyor bunun için. Bagaj kapağına takılacağı için kabloyu çıkarmak için şu şekilde soket gerekiyor. Bu soketlerle bu kapağı çıkarmak zorunda kalırsak soketinden çıkarıp ayıracağız. Bunu çıkarılışını çekmedim ama basit. Hemen şurada iki tane vidası var. Biri burada, biri burada. Hemen tutma yerindeki bu iki tane vidayı önce söküyoruz. Şu yan kapakları çıkarıp buradan çektiğimizde şu sekmanlardan kurtararak elimize geliyor. Çıkarken böyle tak tak sekmanlardan kurtulunca ses yapar. Bir şey kırılıyor zannetmeyin. Herhangi bir sorun olmaz. Kuvvetlice çekin. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi işleme başlayalım. Önce lambaların ledlerimizi kontrol edelim. Şöyle 9 voltluk bir pilimiz var. Şu şekilde bu yanıyor. Diğerine bakalım. Evet, bu da yanıyor. Şöyle ben hazırladım. 10 milim metal ya da ağaç delme uçlu matkap ucumuz lazım. Nereye göre ayarlıyoruz? Tam şu vida yerine göre, ledin vida yerine göre çapını ayarlıyoruz. Aynı çapta olması lazım. İsteğe göre şuralara da takılabilir. Bir tanesi buraya, bir tanesi buraya. Ama ben biraz daha yakın olsun dedim. Bagaja yakın. Şu şekilde yer belirledim. Şimdi önce LED'i takacağımız yeri açalım.
Evet, gördüğünüz gibi tam oldu. Şimdi arkasından çıkmaması için, oynamaması için vidasını takıyoruz. Şimdi diğeri. Şu şekilde sıktık. Şimdi bunları birleştireceğiz. Kırmızılar artı. Biraz daha bunu açalım. Kablolar çok ince. Çakmakla ısıtarak yapsak daha kolay olur aslında.
Şimdi siyah olanla siyah, kırmızı olanla kırmızı. Paralel bağladık. Şimdi bunun soketini hazırladık. Diğer kabloya da aynı şekilde karşılığını takacağız. Şimdi bu ucu tamam. Mavi kabloyu hazırlayalım.
Bunu da taktık. Bunlar hazır. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu bagaj demirinden, kabloların geçtiği yerden iç aydınlatmaya, bagaj aydınlatmasının kablosuna bağlayacağız. Devamını orada çekelim. Montaja geldik şimdi. Kapağımızı yerine takacağız. Kablonun ucunu buradan, şu kablo kanalı var, plastik kablo kanalından bagaj aydınlatmasına doğru, buraya doğru kablosuna bağlantı yapacağız. Şimdi ses yapmasın diye bende yalıtım malzemesi vardı. Biraz onlardan yapıştırdım sallanmasın etmesin diye. Şimdi bu şekilde takıyoruz. Şu kanalın içine geçirmemiz lazım. Sonra bastırıyoruz. Bastırdıkça sekmanlar yerine geçiyor. Bu şekilde geçirdik. Burada tamam. Kapaktan takıyoruz. Şurada vidaları var. Vidasını tak.
Bu tamam. İkinci vidası. Burası tamam. Kabloyu geçirdikten sonra oturttuk. Şuradan, şu boşluktan, tavandaki boşluktan taşıyoruz. Kablomuz bu. Tavan aydınlatmasının kablosu. Buraya bağlantı yapacağız. Tavan lambasının çıkardık, kablosu bu. Şu artı kablo, LED'den gelen artı kablo şu renkli kırmızı kabloya bağlanacak. Bakın şuradan deneyelim. Gördüğünüz gibi diğer kabloyu ucundaki eksi metale değdirdiğimizde yandı. Şimdi bunun izole edip diğer kabloyu bağlayacağım. Şimdi uçları bağladım. Lamba yanıyor. Bez bantla sağlam alıyoruz. Şimdi bunu da kontrol edelim. Evet, bu da yanıyor.
Gece aydınlatmasını da hava karardığında akşamleyin gelip çekerim. Gece nasıl yandığını daha iyi görürsünüz. Şimdi gündüz olduğu için pek belli olmuyor. Akşam aydınlatmasını çekmek üzere görüşürüz. Evet, sadece bagaj kapağına taktığımız aydınlatma ile bu şekilde çok güzel bir aydınlatma sağlıyor. İçteki aydınlatmayı çıkardım ki daha net belli olsun. Bu şekilde daha net belli oluyor. İşlem bu kadar.